Bugün Japon hamamına gitmeyi planlıyoruz. Ama evden saat kaçta çıktık? 12.30'da çıktık biri yüzünden. Neyse.
Özür dilerim.
Ayrıca bu kuzenim.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzenim arkadaşlar kuzenim. Bak bak nereye bırakmışlar, bak görüyor musun? Medeniyet düşmanı. Ben şu an
Medeniyet.
sıcak ya arabanın içi. Bak bak şişe bırakmışlar.
Kanka bu da medeniyetten. Sana temizlik yapabilmen için bir imkan sunuyor.
Yamuk muyuz bence? Bence biraz yamuk gibiyiz ya. Yamuk muyuz? Oğlum ben zaten normalde çok düzgün bir insan değilim zaten. Bence yamuğuz ya. Ne diyorsun?
Genel olarak mı yoksa?
<laughs> Kanka hareketli bir şey.
Hah.
Hareketli.
Tamam dur dur, ben müzik ses geliyor mu diye.
Şu an hareketli miyiz biz?
Değiliz.
Değiliz. Neden? Çünkü hareketli bir şey açmadım.
Tamam.
Emniyet kemerini tak. Emniyetsiz insan. Az biraz emniyet.
Ne açacağım peki? Hareketli bir şey.
Kanka bir ilerleyelim.
Duvarda elek mi olur? El kızı melek mi olur?
Kanka öyle bir şey aç ya. Leblebiyi koydum tasa kız annem. Güzel kız annem. Benim ya. Kanka Japonya hakkında ne düşünüyorsun ya? 3 gün oldu geleli.
Japonya hakkında genel olarak düşüncelerim çok olumlu. Zaten daha önceden de olumluydu. Hani işte hiç doğru söylüyorsun.
Çok ciddi anlatıyor.
Ya siktir et şimdi Japonya'yı.
Evet. Kanka sen siktir et Japonya, sen Afyon'u anlat bize. <laughs>
<laughs> Kaymağıyla ünlü bir. Gelelim tuvalet konusuna.
Anlat.
Türkiye'de hiç sıcak bir klozet oturmadım ben.
Evet.
Klozet sanki gel affedersin kıçını benim üstüme koy diyor ya.
Senle ilet.
Soğuk kış akşamlarında masaj gibi geliyor.
He. Kanka en güzel olay ne biliyor musun? Taharet.
Orayı en son alacağım bana izin verirsen.
Ha anlat. Tamam özür dilerim. Sen taharet sana ödül kanka.
Arkadaşlar <laughs> düz rotasında ilerlerken gelip bak bunu 3-4 kere senin tuvalete girdim.
Şimdi
Önlü, arkalı, sağlı, sollu böyle açımı alarak yaptım. Her seferinde gelip tam noktasını buldu.
kanka tam ortasını buluyorum her seferinde.
Bak ben sana yemin olsun 45 denedim, 90 denedim. <laughs> Şöyle amı da.
Aynen. Kanka kaç lan ben <laughs> çıktım salonda oturuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya bir de değmiyor. Kardeşim masaj yapıyor. Geliyor <laughs> tam değdiriyor.
Aynen. Mesela abi bak oradan bir çubuk çıkıyor, tamam mı?
Gittim sola gittim.
O çubuk lazerle seni buluyor böyle. Bulduğu yere tak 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 yapıştırıyor.
İnanılmaz.
Mükemmel olay ya. Vallahi. Kanka ben bir zevkten 3-4 kere taharet aldım. <laughs>
<laughs> Seninki biraz arsızlığa girmiş. <laughs> Seninki biraz arsızlığa girmiş.
Kanka taharet benim.
Normal bir insan günde bir kere yaptırır onu.
Kanka kusura bakma, taharet namustur. <laughs> Kanka taharet. Kanka taharetsiz şuradan şuraya çıkmam.
Yani böyle bir şey yok ya. Ya geliyor tam noktasını buluyor, ateş ediyor ya.
<laughs> Kanka. Yani bu arada 3 gündür bunu anlatıyor. Çocuk. <laughs>
Hamamdaki beklentilerim nelerdir diye söylersem, hamamda ilk önce aradığım şey tellak.
Kanka hamamdan önce ne?
Tellak var mı?
Tellak yok.
Tam tellak olmasın, bana masaj yapabilecek veya...
Yok, o da yok. Sana şimdi şu an bir kere de ikna edeceğim seni hamamla alakalı.
Ha. Hamamdaki bütün beklentim bitti şu an.
Şu an sana hamamla ilgili seni hamama çok motive edecek bir tane cümle söyleyeceğim.
Kız erkek karışık.
Aa, bambaşka bir yere girdin şimdi.
Ben öyle boş vaatlere gelmem.
Peki kese var mı kardeşim, keseleme?
Kanka kız erkek karışıp kese diyorsun. Adam kesenin peşinde.
Kesene bereket kardeşim.
<laughs>
Özür dilerim.
Ben geçen kırmızıda duruyorum. Yolda yaya olarak duruyorum. <laughs> Böyle geliyor bir tane teyze. Böyle bir düştü ama şey gibi düştü. Böyle çuval devrilir gibi düştü, tamam mı? <laughs> Lak diye böyle yere kapandı.
Sebep?
Yerde de lan böyle yerde duruyor, tamam mı? Öldü dedik herhalde ya. <laughs> Bu filmlerde oluyor ya, yere çizersin ölü adam şey gibi. Aynen öyle duruyor.
Kriminal yakalıyor gibi.
Aynen. Aynen. Öyle duruyor böyle. Böyle kimse dokunmadı falan. Neyse sonra birileri geldi tam dürttü. Kadın kendinden böyle kalktı hiçbir şey olmamış gibi. Üstünü böyle temizledi, <laughs> yürümeye devam etti. <laughs> Kanka pili bitti herhalde. <laughs>
<laughs> Şarjı bitmişti.
Şarjı bitti. <laughs> Biraz böyle şarj etti kendini, kalktı devam etti ya.
<laughs> Güneş enerjisiyle mi çalışıyordu?
<laughs>
<laughs>
Kanka kadın arada demek kapı aç yapıyor. Yani çok çok garip ya.
Japon insanları çok garip kardeşim ya. İnanılmaz insanlar. Tepkileri falan da çok yüksek. Hani
Aa, Skytree. Bak bu Japonya'nın <laughs> şu kuleyi görüyor musun?
<laughs> bana
<laughs> Bu arada size neyse onu başka videoda gurme bilgi
anlat Allah'ını seversen bu gurme bilgileri ver, kesersin ya, gözünü sevdiğim.
verecektim.
Duymak istiyorum ya.
Kanka bunu hafta sonu çekeceğimiz gece hayatı videosunda gurme bilgiler vereceğim size.
Önden bir teaser, spoiler.
Kanka vermiyorum. Çünkü videoyu belki çekmeyiz. <laughs>
Japon insanları çok güzel insanlar.
Kanka.
Gerginlik sıfır. Genelde Asya insanlarında var ama bu, değil mi?
Aynen.
Onaylasana beni.
Evet.
<laughs> Ki ne dedi? <laughs> Bak aynı anda iki iş yapamıyorsun.
Aslında aynen.
Ben sana söylemiştim.
Kanka ama şimdi
Abi ben de tuvalete gittiğim zaman telefonla oynayamıyorum mesela.
sıçamıyorum. <laughs>
<laughs> Ya sıçamıyorum. <laughs> Ya sıçamıyorum ve telefonla oynayamıyorum.
Mesela tuvalete gidebiliyorum. <laughs>
<laughs> Kilitledik bunu.
Lan ne yapıyorduk? <laughs> Bir şey yapıyorduk.
<laughs> Etrafa bakıyor.
<laughs> Lan bir şey soracağım. Mesela sevgili seni aldattı.
<laughs> Tamam kanka. Çok güzel konu ya. Ulan sıçmakla da ama aynı şey, doğru söylüyorsun. Sıçmakla ilişki tamamen yani benzer şeyler oldukları için.
Kanka aynen. Sevgili seni aldattı. Mesela sevgili seni bir kızla aldatması mı daha kötü, bir erkekle aldatması mı daha kötü?
Kardeşim bak, benim her zaman bir teorim vardır.
Hangisi seni daha çok üzer? Ha.
Aldatmaktan öte bu dünyada bir kız sayısı var, nüfusu var değil mi?
Ha.
Benim hakkımı kullananlardan her zaman nefret etmiştir. Sevgilim beni bir kızla aldatsa daha çok sinir olur. Çünkü benim bir hakkımı daha yemiş oluyor.
Ha. Hakkına mı girmiş oluyor?
Hakkıma girmiş oluyor. Hakkım haram olsun.
Hem aldatma var, hem kul hakkı var.
<laughs> Ya kul hakkı var kardeşim.
<laughs> Kanka ama şöyle bir şey var.
<laughs> Ama bana erkekle aldatması daha koyabilir çünkü kızla kız daha masumane geliyor. Niyeyse bilmiyorum ya. <laughs>
<laughs> Mesela kız da aldattı. Affeder misin? Dedi ki aşkım ben seni seviyorum.
Kanka aldatma.
Şeytana uydum dedi.
<laughs>
<laughs> Şeytana uydum dedi. Allah aşkım dedi, beni affet dedi ya. Ölüyorum senin için dedi.
He.
Ama dedi uyduk dedi, oldu dedi.
Ya işin bir yanı komikten bir yana, hani tamam makarası goy goyu bir yana, hani ciddi bir cevap verecek olursam <laughs>
Affeder misin? Cevap ver artık. <laughs> Bir saat ne anlatıyor ya?
ya bir ciddi bir giriş yapıyordum ya.
Kanka bir saat bir şey.
Demagoji yapmama izin vermiyorsun.
Bir saat hiçbir şey söylemedin ya.
Demagoji yap.
Seni üzer mi üzmez mi diyorum.
Kardeşim affetmem ya.
<laughs>
Anasını affetmem ya. Özür dilerim küfürler için arkadaşlar. Ben normalde çok temiz, efendi, beyefendi birisiyim ama
Kanka geldik. Hamamdan beklentilerin neler kanka? Bu arada şeye girersin.
hamamdan beklentilerim sansür olmaması.
Kanka bu arada çok çıplak gezme, bakıyorlar.
Ne kadar çıplak gezeyim kardeşim mesela?
Kanka mahrem yerlerini kapat, görmek istemiyorum.
Ben de göstermek istemiyorum zaten bu arada.
Allah Allah. <laughs> Sen yok illa göstereceğim diyorsan git başkasına göster. Sansürleyeceğim ya ben komple.
Kanka benim en sevmediğim şeylerden bir tanesi de sansürdür bu arada.
Kanka sen sansür olduğum olası karşısın ya.
Şu buzlu ekranı hiç sevmiyorum ya. Hamam demişken hamamdan beklentilerimizi konuşuyorduk.
Kanka hamam tası gümüşten mi? Bunun arkasına girdim ya ben. Buralara girdim. Bu ne pislik ya?
İlk defa böyle pislik görüyorum Japonya'da bu arada.
Aynen.
Kanka burada da park edin. Niye öyle diyorsun ki? O yüzden diyorum ya oralara boş diye. Burası hepsi boş kanka.
Tamam kızma.
Tövbe estağfurullah.
Gölgeye park etseydik. Hamama geldik. Şurası okyanus bu arada. Hemen şu deniz kıyısı. Zaten böyle koklarsan okyanus havasını çekersin.
Kanka böyle güzel bilgiler vermeye devam edersen sevinirim.
Kanka vereyim. Şurası da dağ. Yok oğlum dağ falan.
Yok ben yapıyı göstermek istedim.
Benim telefonu aldım ben ya. Evet, hiç söylemiyorsun. Arabayı da kilitlemedim.
Kanka iyi, kendin çıktın dışarıya.
Bir kere İstanbul'da evde arabayı komple açık bırakmışım. Işıkları da açık. Annem de balkonda, eve geldik oturuyoruz balkonda, diyor ki annem. <laughs> Gerizekalıya bak diyor, arabayı açık unutmuş diyor. Sabah uyandık bizim arabaymış.
<laughs> Teyzeme selamlar bu arada.
<laughs> İçeride arkadaşlar bu arada içeride kamera yasak olduğu için telefonla biraz çekeceğim.
Peki onun <laughs>
Yani tamam dümdüz yol <laughs> kendi kendine çelme taktı. <laughs> İçeride o yüzden çok fazla video çekemeyeceğiz. Haberiniz olsun. Ama gizli ufak ufak çekerim. Böyle kimseyi rahatsız etmeden tatlı tatlı çekerim.
Kanka peki şu duvarların üstünden bakıp karşı tarafa bakabiliyor muyuz?
Kanka sen... <laughs> Evet, çok iyi. Geldik. Çekelim biraz.
Buraya şimdi ayakkabıları koyacağız.
Oraya çıkma lan.
Yasak mı?
Ha.
Tapınak mı lan burası?
<laughs>
Anlatırsın şimdi.
Kanka buradan Konnichiwa.
会計をお預かりいたします。
Hayır.
こちらフリーサイズでご用意して お ります。
Hayır o zaman.
タオルセットを一つお持ちくださいませ。
Kore. Hayır.
ありがとうございます。
Havlumuzu, kıyafetimizi alıyoruz.
こちらお一つどうぞ。
Üstümüz başımızı aldık. Giyineceğiz. Şimdi burada bakın. Buradan kıyafetlerinizi alıyorsunuz. Burası restoranlar. Şurada dinlenme yerleri var. Gelin dinlenme yerlerini gel göstereyim kanka. Bu arada burada otel de var.
Şey mi güzel?
Aynen. Burası da restoran. Sağ taraf. Buradayız ha. Burası dinlenme yerleri.
Sıcak ha. Çok sıcak lan. Böyle. Biraz bir gireyim. Sıcak ya. Kanka şuradaki su ne?
Kanka biz niye çok çıplaz ya? Bu arada içerideki çıplaklık hakkında biraz.
Ben çok rahatsız edici bir çıplaklık var dışarıda. İnanılmaz.
<laughs> Kanka sadece biz niye üstümüzü tuvalette değiştirdik?
Kanka birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum.
He.
İçeri dikkat edersen girişte ya bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Kerayla. He.
Affedersiniz ama hani bir kasa jilet koymuşlar. Tamam mı? Hani madem kesmeyeceksiniz kardeşim, jiletleri niye koydunuz? <laughs> Şeyden, sakaldan, saçtan bir şey gözükmüyor ya. Sinirli bak, sinirli bak, gerildim.
<laughs> Jileti koydunuz kesin.
Gerildim.
Bacım kesmiyor, jileti niye koydunuz?
Abi Allah Allah.
<laughs> Aynen. Abi bu arada sadece içeride biz tuvalette üstümüzü değiştirdik ya.
Evet. Utanarak değiştirdim.
Utandım. İnsanlara da ayıp oldu. Biz göstermedik. Onlar bize <laughs> gösterdi ama.
Ya kardeşim böyle bir şey yok ya.
Kanka nasıl? İyi değil mi?
Yalnız adam yine mahremden gireceğim.
Kanka peki abi.
Bir tartıya çıktı kardeşim.
He.
Sonra gitti bir tıraş oldu geldi. 3 kilo vermiş. <laughs> Böyle bir kıl. Neyse özür dilerim.
Tamam kanka biraz bir keyfini çıkaralım ya.
Kanka çok keyfi çıktı ya.
Kanka buraya hep çiftler gelmiş. Biz niye erkek erkeğe geldik ya?
Ben zaten biz de çiftiz de.
<laughs> Ama nasıl bir çift?
Yanlış çift yanlış. Yok.
İçeriden sesler geliyor. Oğlum burada var ya.
Burası şey bak şu yazılarda aşk mağarası diye geçiyor.
Burası Antik Yunan'da.
Oturdum şu an. Oturdum niye yapamamışlar.
Hacı bak burası en doğal, burası dağdan geliyor. Bu su dağdan buraya kadar akıtıyorlar buraya.
Sen dağ suyu mu bu ya?
Aynen bu dağ suyu.
Buradan çeşme suyu akıyor kanka. <laughs> Suyun sıcaklığı 48 derece. Nem 22. Hava koşulları hamama girmek için uygun. Fakat dişi yetersizliği var.
Kıllı erkeklerden çok rahatsız olduğumu belirtmiştim zaten. Her videomda belirtiyorum. 10 üzerinden
Kılsız olsa sorun yok mu? Ben seviyorum ya, güzel burası.
Yorumla peki ne diyorsun olaylarına?
Pamuk gibi oldum ya. Kanka sen bir kızardın ama ya böyle bir.
Bir tık daha büyük olabilirdi şey olarak. Tamam doğal, hani su doğal olduğu için böyle büyük ihtimal.
Kanka.
Hani büyük müşteri çekmeye yönelimli değil.
He.
Dikkat edersen etrafta bir yukarıları çek, hep her taraf ağaç, doğa. Yani ilerisinde çevirirsen kamerayı.
Kanka burası zaten çok büyük bir
Doğanın içine dağdan gelen sularla kaplıca yapmışlar.
Kanka burası zaten çok büyük bir hamam değil. Burası daha ziyade böyle bir hamamcık.
<laughs>
<laughs> Çok özür dilerim. Kanka hamam tatsız hamam olmaz bu arada.
Ben patladım, kızarıyorum.
Kız mı arıyorsun? <laughs> Ay.
Kanka
Çok sıcak ya.
şurada bir yüzeyim de çek beni ya.
Çek. Buraya. Nasıl? Düzgün yapabildim mi? Kanka o değil de biz balayına gelmiş gibi. <laughs> Tavuk aldık. Çok. Şimdi burada ne var ya? Muhtemelen çorba. Yosun çorbası.
Kapat.
Severiz.
Kapat. Direkt kapat.
Size güzel bir izah edeyim. Bunu alttakini görüyorsunuz. Sabitleyeceğim. Bu oynamayacak. Oynayacak olan bu. Bunu da kalem gibi tutuyorsunuz. Şu olay. Biraz aradan şöyle. Aldınız, tuttunuz. Bu.
Ha, ittedik mouse. Dekolteli gibi geldi elbise ya.
Kanka biraz dekolteli ya. Biraz göstereceksin oğlum. O ne?
Ha.
Ona gösterme, buna gösterme.
Doğru.
Bak dayı sumo izliyor ya. Yemin ederim sumo izliyor.
Anasını satayım, dünyaları yedin.
Kanka sumo izliyor.
Japonya'ya kıtlık getirdin pezevenk. Neyse.
Kim o? Şunlar mı?
Sabahtan beri biz girdiğimizde de yiyorlar bunlar. Sumo videosu mu izliyor?
Vallahi sumo videosu izliyor. Kanka bu sumolar var ya. O kadar şişko ki. Kendi götünü silemiyor, tamam mı? Mesela üst raftaki sumo yeni giren sumo, yani onlar temizliyor büyüğünü.
Bu bilgiyi bana niye verdin lan?
<laughs> Büyüğün altını onlar temizliyor. Böyle bir olay var.
Kanka buradaki klozetlerden kendinden atış yapmıyor mu?
Tamam da ama sileceksin ya, eli gitmiyor götüne.
Otomatik atış. He.
Diyor. Gurme bilgi.
Maid kafe var.
Maid cafe, maid.
Sen maid kafe mi artık?
He, ben biliyorum.
Sen biliyorsun zaten.
Giriyorsun içeri, hizmet ediyorlar işte efendimiz o böyle böyle bir şeyler diyorlar falan. Neyse fotoğraf çektiriyorsun, o kadar bir şey yok. Ama sadece hizmetçi kıyafetiyle hizmet ediyorlar sana.
Şey şaplak falan varmış. Ona
Yok bir tane şey var. Dövüyor seni. Öyle kafe var.
Mazo.
Ha. Adam mesela kahve istiyorsun. Atıyor önüne böyle. Tamam sonra geliyor bir de tokat atıyor sana.
Of.
<laughs> Of.
Bir sen üstüne para veriyorsun.
Para veriyorsun bir de.
Aynen para veriyorsun.
Peki şey de var, şey de duydum. Seni masaya yatırıp cezalandırıyormuş.
Oğlum sen nasıl videolar izliyorsun?
Yok <laughs> görmüştüm yani, bir arkadaşım söyledi. Bir arkadaşım söyledi. Yani ben bildiğimden değil.
<laughs> Kanka bir videoda mozaik var mıydı yok muydu? <laughs>
<laughs> Ya kanka masaya yatırıyor, cezalandırıyor işte şey cetvelle. Bir iki şaplak. Ufak bir push, baskı, tık. Ne bileyim.
Kanka bende yok o.
Yalnız ışıklar, sıcak su falan filan bir mıyışmadım değil.
Güzel ortam ya. Ben pamuk gibi oldum. Daha araba kullanacağım.
Enerjimi aldı. Sana diyorlar ki tamam mı?
3-4 tane soru geldi aklıma. Ha, ha. Dur dur sordum. Sana şimdi diyecekler ki, ha, sen soracak mısın?
Tamam sen sor.
Ha, soruyorum. Mesela 1 milyon dolar verecekler. Bir daha Türkiye'ye gitmeyeceksin.
Kanka 500 bin yapalım onu, yine gitmeyeyim. Ne diyorsun? <laughs> Anlaştık mı? <laughs> Ama paranın köpeği değiliz kardeşim.
Tamam.
Bunu unutmayalım.
Ama ne kadar bir miktar paranın köpeği değilsin.
Kanka 100-200 bin liranın köpeği değilim.
<laughs>
<laughs> Hani <laughs> bana ev araba aldırmayacak paranın köpeği değilim ya.
Kanka seni de çok üzdüler. Sabah kalktın dükkan açtın ya.
Açtık kardeşim.
Üzdüler mi seni hiç?
Ama dükkana gitmeden önce her zaman tuvalete gittim yani. Sıçma muhabbetini atlamıyorum.
Kanka seni üzdüler mi?
Kardeşim ya üzülme konularından herkes üzülmüştür.
Yalan söyleme, ne üzdüler?
Ben pozitif konuda dair konuştum.
Kanka peki bir şey, çok başka bir şey soracağım. Tamam, çok seni üzmeden soracağım. Üzdüğün kız sayısı mı fazla, seni üzen kız sayısı mı fazla?
Aslında çok düşünecek bir şey de yok da. Hani millet düşünüyor ki hani günahsız diye düşünsün diye şey diyorum.
<laughs> Ama düşün.
<laughs> Kızdığım kız sayısı daha fazla kardeşim. Yamete kurasai.
Kanka sen çok bilinçaltını ne bileyim bilinçaltına bir temizlik şart ya.
<laughs> Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok memnun oldum. <laughs> Bir daha da büyük ihtimal videolara çıkmayacağım. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Dikkat edin kendinize. Çok kendi üstünüze gitmeyin. Hırpalamayın kendinizi.
Beğenelim ve yorum atmayı unutmayalım.
Ha beğenelim, yorum atalım.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Instagram'dan takip edin. Instagram'dan.
Kötü olmadı.
Lan ne güzel.